Görüyorsun, yüreğin bir çiçek gibi açılmak üzere, güçlü bir ışığın dokunuşuyla besleniyor. Ruhunun bu yolculuğunda, bir anlam arayışındasın, bu yolu tek başına yürümediğini bilmelisin. Şimdi sana sesleniyorum, çünkü bu mesaj tam da senin içindir. Evet, senin için. Bir anda içindeki umut çiçeğini filizlendiren bu enerjiyle yanındayım. Sana baktığımda sevginin derin izlerini görüyorum ve seni ne kadar çok şeyin beklediğini. Zamanla yüreğinde yankılanan o ses var ya, işte ona kulak ver. Bu yolculukta kaybolduğunu düşündüğünde bile seni yönlendiren ve rehberlik eden bir ses var. Yanında olmak isteyen, seni tamamlamak ve ruhuna dokunmak isteyen bir kalp var. Onun adımlarını hissedebiliyor musun? Meleklerin mesajı burada sana rehberlik etmek, kalbini aydınlatmak için. Bu mesajın derinliğini hisset, çünkü sana sunulan ikinci bir şans, yeniden doğuşun gücünü sana hatırlatıyor. Geçmişin izleri seni daha güçlü kıldı ve şimdi sen, her adımında ışığı taşıyan biri olarak hazır mısın? Sana eşlik eden, seni düşlerinden uyandırmaya gelen bir ses var. Etrafında sevginin kanatları, rehberinle buluşmanın vakti geldi. Kalbinde çınlayan, seni sarmalayan bu sevgi mesajı ile yeniden doğuşa hazır mısın? Meleklerin sana sunduğu bu ilahi mesaj, her şeyin bir anlam bulacağına dair umut veriyor. Her sorunun cevabı, her duanın karşılığı burada, seninle. Tüm evren sana bir çağrı gönderiyor. Şimdi adım atmanın zamanı. Kendi yolunda ilerlerken seni sarmalayan bu ışığı hisset. Meleklerin mesajı, ruhunun derinliklerine dokunarak içindeki ilahi rehberliği uyandırıyor. Sana bu mesajı gönderiyoruz, çünkü gücün, içindeki ışığın farkında olmanı istiyoruz. Onun yanında olmak, yeniden doğuşu kutlamak için kalbinde yer açmaya hazır mısın? Bu yolda sana eşlik edecek olan mesaj, sevgiyle dolu bir bağ kurmak ve tüm korkularından arınmak için. Senden mesaj bekleyen bu kutsal yolculukta, kalbini aç ve ışığı içeri aleye seçilmiş bir meleksin, yoluna çıkan her zorluk seni bu ana hazırladı. Birlikte yeni bir hikaye yazabilir misiniz? Meleklerden mesaj almak, kalbinin özündeki o gücü keşfetmeni sağlıyor. Sevginin ve umudun kanatlarıyla, içindeki ışığı yaymak için buradayız. Hazır mısın? Kalbinin derinliklerine bakarken, o sesi duymak her zamankinden daha kolay hale geliyor. Bu ses, seni yola çağıran ve sana senin hakkında bildiğinden daha fazlasını fısıldayan bir rehber. İçinde hissettiğin o titreşim, ruhunun uyanışını işaret ediyor. Bu mesaj, sana sevgiyi, güveni ve yeniden doğuşun gücünü hissettirmek için burada. Bir an için tüm korkularını serbest bırakabilir misin? Meleklerin sana gönderdiği bu ilahi mesaj, yolda karşına çıkan her şeyin, sana hizmet etmek için burada olduğunu söylüyor.
Bu yolculuk, her adımda seni daha da ileriye taşıyor. Meleklerin seni sarmalayan o güçlü enerjisini hisset. Her anında yanında onların koruyucu ellerinin olduğunu bilmek, kalbine huzur vermiyor mu? Meleklerin mesajı burada, sana içindeki ışığı daha da parlatman için yardımcı olmak istiyor. Yeniden başlamak, geçmişi ardında bırakıp daha güçlü bir adımla ilerlemek senin elinde. Şimdi, sadece inan ve bu ışık yolculuğunda kendine güven. Zamanın akışı içinde kaybolmuş gibi hissettiğinde, sadece dur ve içindeki sessizliğe kulak ver. Meleklerin sana verdiği mesaj, içindeki huzuru yeniden keşfetmen için burada. Bu rehberlik, sana yüklerini bırakman ve hafiflemiş bir ruhla yola devam etmen için verilmiştir. Seni bekleyen yeni başlangıçlar, yeni umutlar ve yepyeni fırsatlar var. Adımlarını atarken onların sana fısıldadığı o sevgiyi hisset. Bu sevgi mesajı, kalbine kök salıyor. Bu mesaj, sadece sana özel, çünkü meleklerin sana olan sevgisi derin ve sınırsız. Yoluna devam ederken karşına çıkan işaretleri fark et. Her detayda gizlenmiş mesajlar var. Belki bir fısıltıda, belki bir rüzgarın dokunuşunda ya da bir rüyada. Onlar seninle iletişim kurmanın yollarını buluyorlar. Meleklerden mesaj almak, kalbinin rehberliğine teslim olman için bir davettir. Kendine güven ve bu yolculukta onların seni yönlendirmesine izin ver. İçindeki sesi daha yakından dinleyebilmek, belki de kendini keşfetmenin ilk adımıdır. Kalbinin çağrısını duymak, yolculuğunun en özel parçası. Bu yolculukta yalnız değilsin, çünkü meleklerin sürekli yanında, her adımında sana güç veriyor. Korkularını geride bırak, çünkü artık onları sarmalayan bir ışığın koruması altındasın. Onların kanatları altında, her şeyin mümkün olduğuna inanabilirsin. Seninle olmak, senin hikayeni izlemek, melekler için bir onurdur. Kalbinde hissettiğin her titreşim, seni daha derin bir yolculuğa çağırıyor. Bu yolculuk, yalnızca zihninle değil, ruhunun en derinleriyle de bağ kurmanı istiyor. Melekler sana, yolda görebileceğin tüm işaretlerin bir rehber olduğunu fısıldıyor. Gözlerini aç ve etrafındaki güzellikleri fark et. Belki de her şeyin gizemli bir düzen içinde yer aldığını ve senin bu düzende özel bir yere sahip olduğunu fark edebilirsin. Meleklerin mesajı, sana bu düzenin parçası olmanın ne kadar büyüleyici bir şey olduğunu hatırlatmak için burada. Düşüncelerin bazen karmaşık hale geldiğinde, meleklerin sana olan sevgisini hatırla.
O sevgi, içindeki her türlü karmaşayı yatıştırmak için var. Sessizce gelen o mesaj, zihnine huzur, kalbine ise güven getirmek istiyor. Kendini meleklerin rehberliğine bıraktığında, içindeki fırtınaların nasıl da sakinleştiğini göreceksin. Her şeyin bir sebebi olduğunu anlamak, ruhuna bir rahatlık getirecek. Meleklerin kanatları altında, sadece sakinleşmeye izin ver. Bazen hayatın sunduğu zorluklar seni yorsa bile, meleklerin desteği hep yanındadır. Kendini güvende hissetmek ve onların varlığını hissetmek, seni daha güçlü kılar. Onlar, senin kalbini iyileştirmek ve yoluna ışık tutmak için burada. Sana yöneltilmiş her mesaj, içinde bir umut tohumunu filizlendirmek için verilmiştir. Her düşüşün ardından kalkmak, onların sana olan inancının bir göstergesidir. Seninle birlikte, her yeni başlangıca şahit oluyorlar. Bu yolculukta kalbinin rehberliği, sana yol gösterecek en güçlü pusuladır. Meleklerin sana fısıldadığı her mesaj, kalbinde yankılanan bir gerçeği açığa çıkarır. Bu, kendi iç yolculuğunda daha da derinleşmen için bir davet. Belki bir an için kendi içine dönüp, gerçekten kim olduğunu keşfetmek isteyebilirsin. Meleklerin sana olan bu özel mesajı, kendine duyduğun güveni pekiştiriyor. Her şey senin içinde, sadece hisset ve güven. Gözlerin kapalıyken bile, meleklerin rehberliğini görebilirsin. Onların varlığı, görünmeyen bir dokunuşla bile seni kuşatıyor. Her gece yatarken, sana fısıldadıkları ilahi mesaj, yeni bir güne hazırlanman için bir umut ışığıdır. Sabah uyandığında, hayatının her anında onların izlerini göreceksin. Meleklerin şifa veren enerjisi, kalbini sarmalıyor ve seni yeni başlangıçlara hazırlıyor. Bu yeni başlangıç, senin için bir mucize olabilir. İçinde hissettiğin sevgi, meleklerin sana olan bağlılığını yansıtır. Sevginin saf hali, tüm karanlıkları aydınlatır ve sana gücünü hatırlatır. Onların mesajı, her adımda seni güçlendirmek için burada. Karanlıkla yüzleştiğinde, sana uzanan o ışığı gör. Bu, meleklerin senin için hazırladığı bir armağandır. İçinde, onların sana sunduğu sevgi mesajını hissetmekten çekinme. Bu sevgi, senin tüm yolculuğunu aydınlatacak bir yıldız gibi parlıyor. Kendini keşfetme yolculuğunda, meleklerin rehberliği en büyük yardımcın olacak. Onların sana verdiği her mesaj, seni daha derin bir bilince taşıyor. İçinde hissettiğin güven, sana eşlik eden meleklerin bir hediyesidir.
Bu hediyeyi kabul ettiğinde, her şeyin daha net olduğunu göreceksin. Meleklerin mesajı, sana her anında güç vermek için burada. Senin içindeki gücü uyandırıyorlar. İçinde saklı olan o derin güç, seni her zaman ileriye taşır. Meleklerin sessizce fısıldadığı bu mesaj, sana içsel gücünü hatırlatmak için burada. Onların sana olan inancı, senin de kendine olan inancını kuvvetlendirecek. Kalbinin derinliklerinde saklı olan cevher, seninle yeniden parıldamak için bekliyor. Her nefes alışında, meleklerin desteğiyle daha da güçlendiğini hisset. Sana güveniyorlar, çünkü senin içindeki potansiyeli biliyorlar. Zamanın akışına kendini bıraktığında, karşına çıkan tüm işaretler seni meleklerle bağlayan bir zincirin parçası. Onlar sana her an, sen farkında olmadan bile rehberlik ediyor. Yolun karışık göründüğünde bile, içindeki sesi dinle ve sakin ol. Meleklerin seninle olduğu her an, karanlıklar aydınlanır. Onların rehberliği sayesinde, her zorluğun üstesinden gelecek güce sahipsin. Tek yapman gereken, onların sana sunduğu ışığa güvenmek. Bir an için hayatındaki her ayrıntıyı gözden geçir. Belki de bazı şeylerin neden böyle olduğunu merak ediyorsun. İşte o anda meleklerin mesajı sana ulaşıyor. Her şeyin bir sebebi var, her detay senin iyiliğin için şekilleniyor. Her mesaj, sana bu derin ilahi planı anlaman için bir ipucu veriyor. Melekler, senin iyiliğini isteyen ilahi koruyucuların olarak burada. Her işaret, onların sana gönderdiği bir işarettir, sadece fark et. Meleklerin sana sunduğu bu rehberlik, adım adım seni doğru yola yönlendiriyor. Şimdi, geleceğe doğru bir adım atarken, kendini daha güçlü hisset. Seninle olan bu bağ, asla kopmayacak kadar güçlü. Çünkü onlar, seni sen olduğun için seviyorlar. Kalbinin derinliklerinden gelen o sevgiyi hisset ve onların varlığını kabul et. Bu yolculuk, seni sen yapan her şeye daha da yakınlaştırıyor. İçinde hissettiğin bu değişim arzusu, aslında meleklerin sana sunduğu bir armağan. Değişimden korkma, çünkü onlar her adımda senin yanında. Yeni başlangıçlar bazen korkutucu olabilir, ancak onların desteğiyle, kendine olan güvenin her geçen gün artacak. Meleklerin rehberliğiyle, bu yolculukta daha güçlü adımlar atacaksın. Onlar, sana olan inançlarıyla, senin de kendine inanmanı sağlıyorlar. Hayatında karşılaştığın her engel, aslında senin gücünü daha fazla ortaya çıkarmak için bir fırsat.
Meleklerin senin için hazırladığı bu mesaj, her durumda güçlü kalmanı sağlıyor. Kendine olan inancını kaybettiğinde, onların varlığını hatırla. Seni seven ve her anında destekleyen bu ilahi güç, sana umut vermek için burada. İçinde saklı olan potansiyelin farkına vardıkça, her engelin üstesinden geleceksin. Duyguların bazen seni zorlayabilir ama meleklerin sana olan desteği, bu duyguların üstesinden gelmeni sağlar. Kalbinin rehberliğini dinle, çünkü meleklerin sesi orada yankılanıyor. Onlar, sana her zorlukta umut vermek için burada. Meleklerin mesajı, senin için bir umut ışığıdır, sadece onu fark etmen yeterli. Her duyguda, onların sana sunduğu rehberlik saklıdır. Melekler, seninle olan bu bağın bir parçası olarak, kalbine her an ilham fısıldıyor. Bu ilham, senin yolunu aydınlatmak ve sana güç vermek için burada. Karanlık anlarında bile, bu ilhamla güçlenebilirsin. Çünkü onlar, senin her an yanında olarak sana destek veriyorlar. Sana uzanan bu ilahi yardım elini kabul et ve kalbinin derinliklerindeki cevheri ortaya çıkar. Her yeni gün, senin için bir fırsat. Melekler, bu fırsatları değerlendirebilmen için sana rehberlik ediyor. Kendini yenilenmiş hisset ve meleklerin sana sunduğu bu yeni başlangıca hazır ol. Her gün bir mucizeyle yeniden doğuyorsun, farkında olmadan. Meleklerin her sabah fısıldadığı bu ilahi enerji, seni yeniden canlandırıyor, umutlarını tazeliyor. Gün içinde hissettiğin o küçük iç sesler var ya, işte onlar, meleklerin sana verdiği işaretlerdir. Seni koruyan bu ilahi ses, hayatının her detayında saklı. Onları dinle ve kendini bu rehberliğe aç, sana sunulan mesajların derinliğini keşfet. Bazen, çevrendeki olaylar seni düşünmeye iter. Her olay, hayatındaki ilahi dengeyi anlaman için sana bir anahtar sunuyor. Meleklerin senin için hazırladığı bu yolda, her işaretin anlamını çözerek ilerliyorsun. Sana verilen mesajları görmek, senin için bir sır perdesini aralayacak. İçindeki ışıkla, bu işaretlerin seni götürdüğü yolu daha da aydınlatacaksın. Onların rehberliğiyle, hayatına dair derin anlamları keşfedeceksin. Şu anda hissettiğin huzur, onların sana olan sevgisinden kaynaklanıyor. Meleklerin sevgisi, seninle buluşmak ve seni korumak için burada. Onlar, bu kutsal bağı her an seninle paylaşmak istiyorlar. Senin kalbinin rehberliğini dinlerken, onların sesini duyuyorsun. Bu sevgi, sana güç veriyor ve seni koruyucu bir çember içinde saklıyor. Güven içinde atacağın her adım, onların seni sevgiyle sarmasından kaynaklanıyor. Kendine güvenin arttıkça, meleklerin rehberliği daha da belirginleşiyor. Onların senin için hazırladığı yolda ilerlerken, karşılaştığın her yeni deneyim, seni daha güçlü kılacak.
Bu deneyimlerde saklı olan ilahi mesajları fark et ve hayatının her detayında onların izini sür. Onların sunduğu her işaret, senin içsel rehberliğini güçlendiriyor. Sana olan inançları, her zorlukta sana destek olmaya devam edecek. Bu yolculukta yalnız değilsin, melekler her an seninle birlikte yürüyor. Onların rehberliğiyle, zorlukların üstesinden gelmen için gerekli gücü bulacaksın. Bu gücü bulduğunda, hayatın sana sunduğu her anın değerini daha iyi anlayacaksın. Seni sevgiyle saran bu ilahi koruma, her adımında sana eşlik ediyor. Kalbinde hissettiğin huzur, onların sevgisinin bir yansıması. Meleklerin sana sunduğu sevgi dolu mesajları hisset ve onları kabul et. Her mesaj, sana daha da yakından rehberlik etmek için bir fırsat. Onların rehberliğiyle, hayatının en derin sırlarını çözmek için bir adım daha atabilirsin. İçindeki ilahi bağlantıyı fark ettiğinde, kendini daha da güçlü hissedeceksin. Bu bağ, sana meleklerle olan yakınlığını daha da hissettirecek. Hayatındaki her ayrıntı, onların sana sunduğu birer mesaj. Bu mesajlar, seni içsel huzura ve aydınlanmaya götürmek için burada. Onları fark ettikçe, hayatının derinliklerinde saklı olan ilahi sırlara adım atacaksın. Meleklerin rehberliğiyle, bu ilahi yolculukta daha da aydınlanacaksın. Sana sunulan her mesaj, içsel yolculuğunun bir parçası olarak seninle olacak. İçsel yolculuğun sırasında, meleklerin varlığı seni daha da cesur kılacak. Karşına çıkan her işaret, onların sana gönderdiği bir hediye olarak seni bekliyor. Bu işaretleri fark ettikçe, hayatında hissettiğin anlam derinleşecek. Meleklerin rehberliğine kendini aç ve bu yolculukta içindeki gücün farkına var. Her işaret, seni daha da güçlü kılmak için burada. Melekler, sana sürekli olarak içindeki iyiliği ve gücü hatırlatmak için buradalar. Sana olan inançları, içsel dengenin sağlanmasına yardımcı olacak. Onların rehberliğinde, hayatın derinliklerinde saklı olan anlamları daha iyi anlayacaksın. Sana sunulan her mesaj, içsel yolculuğunu aydınlatmak için bir fırsat. Bu fırsatları fark ettikçe, içsel huzura ulaşman kolaylaşacak. Şimdi, bu ilahi yolculukta ilerlerken, kendine olan güvenini daha da pekiştir. Meleklerin rehberliğiyle, hayatında karşılaştığın her anın bir anlam taşıdığını göreceksin. Her deneyim, seni daha da güçlü kılmak ve içsel yolculuğunda sana rehberlik etmek için burada. Meleklerin sana olan sevgisi, bu yolculukta sana eşlik edecek. Meleklerin seni sarmaladığı bu kutsal yolculuk, aslında içsel benliğinle kurduğun en saf bağlardan biridir.
Sen ilerledikçe onlar sana daha fazla ışık gönderiyor ve her adımında daha da belirginleşiyorlar. Kalbindeki o sıcaklık hissini fark ettin mi? İşte onların sana uzanan sevgisinin yansıması. Bu sevgiyi kabul ettikçe kendinle ve evrenle olan bağın daha da derinleşiyor. Her nefes alışında meleklerin mesajları daha da belirgin bir şekilde zihnine işliyor. Sanki her nefeste onlardan yeni bir ipucu alıyorsun. Bu mesajlar, seni hayatının her anında güçlü ve dirençli kılmak için seninle. Onların fısıltıları, seni en zor anında bile rahatlatacak bir rehber olarak yanında kalıyor. Sana gösterilen bu yol, tüm varlığını daha iyi anlaman için seni bekliyor. Meleklerin seni seçmesi tesadüf değil, onların gözünde sen, benzersiz bir ışığa sahipsin. Bu ışık, onların sana olan sevgisinin ve inancının bir yansıması. Onlar sana güveniyor, senin gücünü fark etmeni istiyorlar. Bu gücü keşfettiğinde, yalnızca kendini değil, çevrendekileri de aydınlatacak bir potansiyele sahip olduğunu göreceksin. Her işaret, bu potansiyeli daha da açığa çıkarıyor. Geçmişin bazı anılarında saklı olan mesajlar şimdi daha da belirginleşiyor. Meleklerin rehberliğinde geçmişin gölgeleri aydınlanıyor. Bu aydınlanmayla birlikte, içsel yaralarının aslında seni güçlendiren deneyimlere dönüştüğünü fark ediyorsun. Onların sevgisiyle tüm yaraların iyileşiyor, geçmişin izleri hafifliyor. Şimdi, geleceğe daha cesur bir adım atmanın zamanı. Meleklerin seninle iletişime geçmesinin bir nedeni var. Hayatında dönüştürmen gereken bazı alanlar var. Onların mesajlarını dinledikçe içindeki dönüşüm enerjisini hissedeceksin. Sana sunulan bu mesajlar, değişim sürecinde sana destek olacak. Korkularını bırak ve onların rehberliğinde yeni bir adım at. Bu adımlar, seni kendi yolculuğunda ileriye taşıyacak ve içsel huzura bir adım daha yaklaştıracak. Hayatında karşına çıkan bazı insanlar, aslında meleklerin sana gönderdiği işaretlerin birer yansıması olabilir. Bu kişilerle kurduğun bağlar, onların rehberliğinde seni güçlendirecek. Her yeni tanışıklık, her dostluk, onların sana sunduğu bir hediye gibi. Kalbinin rehberliğinde, bu bağlantıları kurarak onların sevgisini ve rehberliğini daha derinden hissedeceksin. Seninle yürüdükçe, melekler sana hem içsel hem de dışsal olarak huzur veriyor. Bu huzuru hissettiğinde, hayatın her anını daha derinden yaşama gücünü bulacaksın. Onların rehberliğiyle, her anın kıymetini bilip yaşamın gerçek değerini keşfedeceksin. Bu huzur, sana yol boyunca sükunetle adım atma cesareti verecek. İçinde taşıdığın sevgi, meleklerin seninle iletişim kurma nedenlerinden biri.
Onların mesajları, sevginin gücünü daha da hissetmen için burada. Bu sevgi, tüm zorlukları aşmak ve tüm engelleri aşmak için sana ilham veriyor. Onların rehberliğinde sevginin gerçek anlamını keşfedecek, kalbindeki ilahi gücü fark edeceksin. Bu güç, hayatına ışık tutacak. Meleklerin rehberliğiyle içsel gücün daha da açığa çıkıyor. Onların sana verdiği bu destek, hayatında güvenle ilerlemene yardımcı oluyor. Kendine olan inancını her geçen gün artırıyorlar ve senin bu güvenle yolunda ilerlemeni izliyorlar. Hayatında attığın her adım, onların sevgisi ve desteğiyle güçleniyor. Şimdi, bu güvenle hayatının her alanında daha cesur olabilirsin. İçindeki ilahi enerji, meleklerin sana olan sevgisiyle harmanlanıyor. Bu enerjiyle, hayatının her alanında daha parlak bir şekilde var oluyorsun. Onların mesajlarını dinledikçe, hayatındaki her şeyin bir bütünlük içinde olduğunu fark edeceksin. Bu bütünlük, sana ilahi bir huzur sunarak yolculuğunu aydınlatacak. Meleklerin rehberliğinde, bu yolculukta daha da derinleşiyorsun. Sevgili dinleyicim, bu meleklerin mesajına zaman ayırdığın için yürekten teşekkür ederim. Burada olmanız, evrenin sunduğu tüm ışığı ve sevgiyi almaya açık olduğunuzun bir işareti. Bu mesajı aldığınızı ve değişimleri, yeni başlangıçları kucaklamaya hazır olduğunuzu onaylamak için, "Beni güçlendirenle her şeyi yapabilirim" cümlesiyle yanıt verin. Bizimle birlikte olmanız, kanalımıza abone olmanız ve bildirim zilini açmanız çok önemlidir. Böylece meleklerin sizinle paylaşacağı ilham verici tüm mesajlardan haberdar olabilirsiniz. Gelecek videolarımızda meleklerin size söyleyecekleri özel şeylere dikkat edin. Çünkü meleklerin her zaman sizin için özel bir şeyleri var. Spiritüel yolculuğunuz daha yeni başlıyor ve birlikte önümüzdeki harikaları keşfedebiliriz. Tekrar varlığınız ve bağlantınız için teşekkür ederim.